Evet arkadaşlar, tekrar selamlar. <laughs> Şimdi gece hayatına bakacağız. Ko Chang'da gece hayatının kalbi nerelerde atıyor? Şimdi burada Walking Street diye bir yer var. Büyük ihtimalle Google'a yazdığınız zaman çıkacaktır. Kai Bae Beach yakınında bir yer. Tabii normal Pattaya'daki Walking Street'le alakası yok. Ama böyle 4-5 tane bar toplanmış durumda bir alana. Orada işte oturup sohbetinizi yapıp muhabbetinizi yapabiliyorsunuz. Bir bar bunlar bu arada. Gogo bar görmedim ben Ko Chang'da. Hepsi, bahsettiklerimin hepsi bir bar olarak geçiyor. Şu yol da benim o plaja doğru gidiyor. Burası da mesela kalmak için güzel bir yer. Klong Kai Beach diye geçiyor burası. Burada da mesela kalınabilir ama burada şöyle bir handikapınız var. Denize uzaksınız. Yani ben deniz ne tarafta, denizde nereden giriliyor burada görmedim açıkçası. Herhalde insanlar motorlarını atlayıp şeye gidiyorlar, yani sahil yerlerine gidiyorlar. Burada daha çok kalmayı tercih eden kişiler işte bu ot için falan gelenler diye tahmin ediyorum. Çünkü aşırı derecede bir kanabis bar var. Kanabis bar, kanabis kafe mi denir artık oraya, ne denir bilmiyorum. Bu bölgeyi tercih edebilirsiniz. Ben açıklamalara yazacağım. Google açıklamalara yazacağım çünkü yerleri. Çünkü sizin için de benim için de yerleri telaffuz etmek, anlamak zor. Yani ben Klong Tei diyorum ama siz onu aynı şekilde oraya yazamayabilirsiniz. Siz sadece mekanı görün, nasıl o bir yer olduğunu görün yeterli. Tabii şu anda sezon açılmadığı için barların hepsi bomboş. Yani bir hareket yok. Sadece çalışan kızlar var orada. Barların önünden geçtim. Bara girmedim. Ama önünden geçtiğiniz anda bile böyle bir heyecanlanıyorlar işte. Çünkü turiste hasret var. Solda mesela bir yer var. Böyle ışıklı mışıklı böyle festival gibi böyle bir alan. Burada da yemek şeyi var. Yiyeceklerinizi alıp orada oturup yiyebiliyorsunuz. Bizim Buriram Walking Street videosu vardı ya. Aynı onun gibi. Aynı o mantıkta. Yani restoranda değil de buradan alacaklarınızı alıp burada yiyebiliyorsunuz. Burada mesela şiş ızgara falan satıyorlarmış. Şurada Oppo'nun şeyi varmış mesela. Telefoncu arıyorduk ya. Burası çıkmadı ama Google Maps'e çıkmadı. Ve sonra bu yolda mesela bir ilgi çekici bir şey yok. İşte birkaç tane waterfall var. Ama o waterfall'lar dünkü waterfall'lar gibi değil. Yani normal şey gibi. Şu filleri götürmüşler burada, görüyor musunuz? Sabah buradaydı filler. Demek ki bakıyorlar demek ki. En azından hareket ediyor hayvanlar. Bir de çok uzun zamanlar kalmıyorlar demek ki. O da güzel. En azından biraz moralim düzelmiş oluyor. Burada da gene işte seafood, meafood falan böyle otel, resort tarzı şeyler var. Buralar sanırım bizim Antalya gibi böyle denize doğru devam ediyor diye oteller tahmin ediyorum. Şu an lokasyon olarak denize ne kadar uzağız ona da bir bakayım. Denize bayağı uzakmışız ya. Yani burada kaldığımız oteller bu bölgede denizle alakası olmayabilir. Şurada da var yine. Yine Walking Street benzeri. Burada da gene alıp Yemeğinizi yani normal Thai sokak food'u neyse street food <laughs> ya da sokak yiyeceği desem tabii daha iyi olurdu. Şurada bir yer varmış, Ko Chang Seafood diye ve nehir kenarındaymış burası. Şimdi çok da fazla aslında yani bugün çok fazla para harcamak istemiyorum. Çünkü telefon tamiriymiş, ben filmmiş falan derken ya burada böyle bir adet var çünkü. Yani telefon tamir ettireceğim dediği zaman kız çıkartıp kendisi vermiyor parayı. Onu mecbur beraber gittiğiniz için siz veriyorsunuz. Ücreti dahilinde bir eşlik edecek olan bir kadın arkadaş bulup bedava eşlik edecek kadın arkadaş bulma konusunda da geliyoruz. Mesela örnek veriyorum. Şimdi ben bu tarz şeylerin de bir lafını yapmayı sevmem, hoşlanmam bu tarz şeylerden ama fikir olması için size söylüyorum. Biz bu arkadaşla mesela Tinder'dan tanıştık ve normal benden herhangi bir şekilde mesela Tinder'dan da bazen şey yazıyorlar. İşte para istedikleri falan bilmem ne oluyor. İşte ben freelance'ım falan diyor mesela. Neyse Tinder'dan tanıştık. Herhangi bir şeyden benden para talebi falan bilmem ne de olmadı. İlk gün buluştuk mesela, işte yemeğe gittik. Ablasını da getirmiş yemeğe. Tamam, o da sebeplendi. Süper. Sıkıntı yok. 1000 baht mesela orada bir yemek parası ödedik. Dün yine gittik aynı yere ve gene 1000 baht ödedik. Yani 3 kişi gitmiştik önceki gün. <laughs> Bu sefer 2 kişi gitmemize rağmen gene 1000 baht ödedik. Etti mi size 2000 baht? Ondan sonra işte 500 bahtta telefon parası desek 2500 baht. Bir de şeye kızdım ben. Telefonunu yaptırdık. Hadi o bir şey değil, 250 baht. Şarj kablosu aldı 200 bahta. Arkadaş senin şarj kablon yok mu yani? Şarj kablosunu bana niye ittiriyorsun? Neyse. İşte böyle şeyler var yani hani şeyde de. 2500 hani yuvarlak hesap 3000 baht diyebiliriz mesela. 3000 baht harcamış olduk. Ne yaptık? 3 gün birlikte takılmış olduk biz bu hatunla. İşte bu freelance hatunlar da mesela 3 gün için sizden günlüğüne 3000 baht mesela ister. O yüzden burada muhasebesini kendiniz yapın. Benim verdiğim fiyatlarda kendi yediğim içtiğim de var tabii. Hani sonuçta o freelancer hatunda gittiğiniz bir yerde de yemeğin parasını gene o kendi cebinden çıkartıp vermiyor, sen bana para veriyorsun diyor. Ona da siz yemeğin parasını veriyorsunuz. Yani buradaki adeti o şekilde düşünebilirsiniz. Tatile geldiğinizde de bunları bilerek gelin ki hani böyle bütçe hesabı falan yapıyorsunuz ya, işte günlük ben 500 baht harcarım, 1000 baht harcarım falan gibi bir şok olmasın sizde. Böyle biri eşlik edince işte hesabı ödeyip şey yapıp böyle Alman hesabı ödeyelim ya da işte bir yere gittiğimde o ödesin, bir yere gittiğimde böyle ödeyeyim diye bir şey yok. Marketten su bile alsanız onu siz ödüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki adet böyle. Bu konu hakkında sizi özellikle bilgilendirmek istedim. Coconut Resort diye bir yer varmış. Burası da güzel ama bu taraftaki resortleri ben çok fazla beğenmedim açıkçası. Yani bunlar biraz daha böyle denizle alakası olmayan resortlermiş gibi geldi. Yine söylüyorum, White Sand Beach kalmak için en uygun yerlerden birisi. Benim Pattaya'ya gideceğim otobüsü şu otobüs bu arada arkadaşlar. Şurada duruyor bakın, görüyor musunuz? Bu sizi otelinizden alıyor. Sağ tarafta da barlar var bu arada. Bu barlar başladı şimdi.
Ara ara şeyler var. Böyle gene Rayong gibi kopuk. Yani belli bir yerde değil. Bütün eğlence hayatı tek bir merkezde değil. Şurada güzel bir restoran varmış. Bu akşam buraya gelebilirim mesela. Burası güzel gözüküyor. 60 mı 60 falan demiş mesela. Bu akşam burada yiyebiliriz yemeği. Bu restoran güzele benziyor çünkü. Hoşuma gitti. Dekoru mekoru falan güzel. Fiyatları da yine uygun duruyor. Solda mesela bir tane bar var. İşte kopuk kopuk değişik değişik şeyler var. Bu arada barlara da bakıyorum. Kız da kıllanıyor arkamda. Videoyu çekeceğim zaman da mesela dün bu yoldan geçerken onu işte odasından almıştım. Bu yoldan geçerken barlara falan baktım. O hemen şey söyledi. Leylim bakıyorsun falan dedi bana. Solda mesela Paso Bar var. Sol tarafında. Bu yolun sol tarafında. Buralarda mesela işte motorunuzu kiralarsınız. Böyle dönüş tarafından mesela yol sol tarafa kalıyor. Burada beğendiğiniz bir yerde oturursunuz. O biranızı içersiniz. Muhabbetinizi edersiniz. Artık ne istiyorsanız yaparsınız. Böyle burada sağlı sollu barlar var. Şimdi motor kiralamadınız diyelim. White Sand Beach'te kalıyorsunuz. O zaman da orada da yine bir sürü bar var. Ama motor kiralamadıysanız mesela ben White Sand dışında bir yerde kalmanızı önermem. Motor kiraladıysanız istediğiniz yerde kalırsınız ama şimdi deniz olayı açıkçası benim en konforlu hissettiğim yer o White Sand Beach oldu. O yüzden orada bütçenize uygun bir otel bulursanız eğer orada konaklamanızı ben size öneririm. Motor kiralama yerleri falan da orada yoğunlukta çünkü. Burada mesela birkaç tane motor firmasında gördüm, 300 baht yazmış mesela. Mesela öyle farklılıklar olabilir. Yani motoru o kaldığınız yerden kiralamak gerekiyor ya da o feribotta inince kiralayacaksınız. İki ihtimalden birisi. Feribotta eğer gündüz geliyorsanız gündüz gözüyle feribotta inince kiralamak bütün tatiliniz boyunca da motor kullanacaksanız eğer mantıklı. Ama eğer benimki gibi böyle 2-3 gün boyunca kiralayacaksınız o zaman çok mantıklı değil. Şurada Big C Market var bu arada. Sağ tarafta. Gene solda da gene barlar var. Burası restoranmış, bar değilmiş bu arada. Birazdan da ileride sağda Makro'yu göreceksiniz. Makro'dan sonra da yine böyle yine sağlı sollu barlar oluyor. Yani gece hayatı dağınık. Ve eğer ki hani o barda tanıştığınız bir hatunla odanıza gitmek gibi bir niyetiniz de olursa yani motor zaten orada mutlaka gerekiyor. Çünkü taksiyi burada baş edemezsiniz arkadaşlar. Yani Koh Chang'a tatile gelecekseniz eğer motor kiralayacakmışsınız gibi kendinizi ayarlayın. Ya da araba kiralayacakmışsınız gibi kendinizi ayarlayın. Bence ada için arabaya gerek yok. O restoranda tanıştığımız şef abiyle de konuştuk. O da mesela arabası varmış ama ben diyor genelde motor kullanıyorum diyor. Çünkü burada yağmur yağsa bile hani motor kullanmak en mantıklısı. Solda PJ Bar diye bir yer var. Orası güzelmiş mesela. Hoşuma gitti. PJ Bar. P ve J. J. Jandarmanın J'si. Bu yolda böyle sabah çekememiştim ya buraya, yağmur çiseliyordu.
Bir numarası yok yani aslında. Crazy Mojito diye bir yer varmış mesela şurada. Buranın manzarası güzeldir diye tahmin ediyorum. Biraz tepede kalıyor çünkü. Şurada gene ileride sağda bir bar benzeri bir yer var. Onun dışında bu yolun genişliğini görüyorsunuz. Mesela bu yol şehirler arası yol gibi. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bir problem yok. Ama diğer yolları gördünüz. Diğer yollarda daralıyor, ediyor. Tahmin ediyorum ki hani yoğunluk burada olduğu için genelde buralara ağırlık vermişler. Normal. Bir tane Nissan geçti bu arada, çok hoşuma gitti. Yani kırmızı beyaz şerit yapmışlar. Dodge şeridi. Bayağı hoştu. Bayağı hoşuma gitti. Şurada sağda bu arada şey var. Bangkok Hospital'ın bir tane şubesi var. Adada Allah korusun başınıza tabii ki bir şey gelmesin ama bir sağlık sorununa karşılaşırsanız eğer bir hastanede mevcut. Aynı zamanda burada ambulanslar da var. O ambulanslarla sizi anakaraya taşıyorlar. Burada ilk müdahaleyi yapıp ambulanslarla anakaraya taşıyorlar. Tabii ki kimsenin başına inşallah böyle talihsizlikler, aksilikler gelmez. Sağda hareket başladı. Artık bizim o White Sand Beach'e doğru inmeye başladık şu anda arkadaşlar. Şimdi burada da gene sağlı sollu barlar var. Gene oturabileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz. İleride dediğim gibi Makro var. Onun ilerisinde de bölümler var. Şurada da bir tane gene ucuz bir Thai restoran varmış. Belki burada motosiklet tamir böyle. Ha, bu arada şu otobüs durağını da çekeyim. Bu bus station yazıyor ya sağ tarafta. Görüyorsunuz şöyle. Umarım çekiyordur kamera. Orası işte o Pattaya'ya giden otobüslerin durağı. Buraya gelip buradan bileti alıyorsunuz. Kaldığınız yeri söylüyorsunuz. Onlar sabah sizi otelden alıyorlar. Yani sabah bir daha buraya gelmenize gerek yok. Şurada White Elephant diye bir bar varmış. Burada satılık şey varmış. Commercial unit varmış. İş kurmak isteyenler varsa şurada eski Thai bir otel var ama dekor 10 numara. Ko Chang Hut'mış burası. Ha, buraya bakmıştım ben. İnternetten bakmıştım. Hatta şey denizi böyle merdivenle falan iniliyor buranın. Ko Chang Hut otelin ismi. Fiyat da öyle çok ucuz değildi yani. Ben denizi merdivenle inildiği için istememiştim. İyi ki de istememişim. Uzakmış. Ben kaldığım otelden bu arada memnun kaldım yani. Ucuz ucuz dedim. Sadece kliması biraz zayıf. Sağda görüyor musunuz arkadaşlar? Barlar başladı. Burası White Sand Beach'in yürüyerek gelebileceğiniz bir alanı. O yüzden White Sand Beach'te kaldığınızda böyle bir iki gün motor kiraladınız diyelim. Bir iki gün motoru bıraktınız. Buralarda denizmiş bilmem neymiş. Böyle takılabilirsiniz. Şurada Chang Buri diye bir tane otel var. Bu otel de bayağı güzel. Yine Makro var. Makroyu geçince o barlar gördüğünüz gibi. Şu arkamızda taksi arkadaş var bir tane. Ona yol verelim geçsin. Adama ızdırap olmayalım. Ha, Makroya gidiyormuş o zaten. Ve bu şekilde White Sand Beach'e geldik. Gece hayatında da Ko Chang adasındaki seçenekleriniz bu Pattaya'daki gibi çok fazla seçeneğiniz yok ama hiç de seçeneksiz değilsiniz. Fiyatlar ne alemdedir, nasıldır o konu hakkında çok bir bilgim yok. Benim kaldığım otelde şu sağda kalıyor şu anda. Alina Grande. Şu Du Talay da benim çok hoşuma gitmişti. Odaları buranın çok güzel. Yeni döşemişler hep.
Gayet iyi. Orayı da tavsiye ederim. Şimdi otelimize giriyoruz. Sonra diğer barlar gelince onları da tekrar çekeceğim. Şimdi size bir yol çekeceğim arkadaşlar. Ne kadar göreceksiniz bilmiyorum. Ama şöyle söyleyeyim işte, şimdi Taylandlılar böyle ucuza çalışıyor falan diyoruz ya. İşte böyle yerlerde yaşıyorlar. Şöyle bir yol var mesela yaşadığı yeri. Burası sanırım otel, çalıştığı otelin şeyiymiş. Yurdu gibi bir şey. Ve yabancıların girmesi yasakmış. Ben de bilmiyordum almaya geldiğimde. Otoparkta bekliyorum öyle. Kız beni gördü, böyle dümdüz yürüdü gitti hiç böyle <laughs> selam vermeden. Ben de o zaman anladım. Yıllar önce biz böyle bir yolda sevgili Özer Baba ile, benim en yakın arkadaşım, kardeşim dediğim kişiler hatta, böyle bir yolda bir yürümüştük. O izlerse eğer bu videoyu o hatırlar. Biz o yolda 3 kişi yürüdük aslında. Yani ben, Özer ve Yusuf. Şu anda da ben bu motoru aslında tek başıma kullanmıyorum. 3 kişi <laughs> kullanıyorum. Ben, Yusuf ve ruhen Özer kullanıyor. Yani şu an yolun ne kadarını görüyorsunuz bilmiyorum ama hani ben de sizden çok farklı bir şey görmüyorum mesela yolla alakalı. İşte Taylandların yaşadığı yerlerde bizim yaşamamız hani mümkün değil. Ya da işte Taylandların çalıştığı işi bizim yapmamız mümkün değil. Arkamda mesela bir tane geliyor şimdi, bir tane motorlu, aynadan görüyorum. Sollayacak, geçecek mesela beni. Adam çünkü 100 kere geçmiş yani bu yolu. Şurada sollamasın bari de kamyonla şey yapmayalım. Şöyle bir yol. Yani uzun mu derseniz uzun değil. Bir dakikalık bir yol aslında baktığınızda ama yine de öyle insanı korkutmaya yetiyor. Şimdi gece hayatı videosunu çekmiştim ama çok içime sinmedi. O yüzden şöyle bir şimdi yine çekeceğim. Şimdi şu an bulunduğum yerde bu açıklamayı yazacağım buranın şeyini. Walking Street diye bir yer var. Zaten Ko Chang Walking Street dediğinizde çıkıyor Google Maps'e. Bakıp oradan gelebilirsiniz ama yani Pattaya'daki Walking Street'le alakası yok. Bir de buradaki gece hayatında normal bir barlar var arkadaşlar. Yani Pattaya'daki gibi gogo bar tarzı yerler yok. Sağda görüyorsunuz You and Me var. Şimdi ben bu videoyu çektim daha önce. Ama şimdi onun sesi, bunun görüntüsü falan nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü kız da yanımda olduğu için çok fazla şey yapamadım yani. Böyle barları falan gösteremedim o videoda. Bir de tam gece değildi o. Şu an tam gece aslında, saat 7.30 falan ama yani şu an tam gece hayatı girmiş durumda. Gece yaşamı ile ilgili olarak da şöyle bir şey söyleyebilirim. İşte burada dediğim gibi bir barlar var gidebileceğiniz. Bana göre White Sand Beach'te konaklarsanız eğer oradaki bir barlarla buradaki bir barlar arasında çok büyük bir fark olacağını zannetmiyorum. Çünkü hani buraya bir de motor süreceksiniz. Bir de diyelim ki birinden hoşlandınız. Otelinize gelmesini istiyorsunuz diyelim. Motorla bu yolu geleceksiniz yani hani buralara gelip. Siz White Sand Beach'in hemen yukarısında 3-4 tane böyle bar gördüm, şey yaptım. Oralara mesela gelebilirsiniz. Bugün son günüm olduğu için biraz erken gitmesi benim de işime geldi. Bunlar bir de çalışmaya çok erken başlıyorlar. 5.30'da şimdi kalkacakmış kız. O yüzden şimdi sabah da bırakabilirdim ama iki seçenek sununca gece mi sabah mı diye ben geceyi tercih ettim açıkçası. Sabah bir de bavul toplama, bavul toplama falan derdi. Asıl Pattaya'dan Malezya'ya geçişim var. O video efsane olacak. Yani Böyle bir rota yok. Bütün neredeyse <laughs> toplu taşıma araçlarını kullanacağım. Solda mesela bir yer var. Işıl ışıl. Görüyor musunuz? Yani burada durup çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla şey çektim. Yani street food olayını çok fazla çektim. Artık biliyorsunuz neyin ne olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz. Yani bu street foodlar normal o White Sand Beach'te yediğiniz fiyatlardan yarı yarıya daha ucuz olacaktır. Bu arada hırkayı almıştım yanıma. İyi ki almışım. Çünkü geceleri soğuk oluyor yani şu anda mevsim itibariyle de. Ama tahmin ediyorum ki bu kadar ağaç olan bir ada ne kadar sıcak olursa olsun gene böyle esintili güzel bir havası vardır. Yani gördüğünüz gibi mesela o işte Walking Street denilen yere gitseniz eğlenmek için bu kadar yol gitmiş olacaksınız. Bir de döneceksiniz. Bence gerek yok. Yani sağda görüyorsunuz bakın. Bir bar var. Kırmızı ışıklarını yakmış. İki tane de abla orada motosikletlerini çekmişler. Bekliyorlar. Şimdi biraz da ileride sol tarafta göreceğiz. Şu sağda da şöyle bir restoran var. Hatta burada mı yesem diye düşünmüştüm. Kızla yiyeceğimizi düşündüğüm için. Ama o iyi yemekten önce gitmiş olması iyi oldu. Çünkü şimdi ben gene o her zamanki yerde şey yapacağım. Solda gene bir tane bar var. Sıralı barlara geldik arkadaşlar. Sol tarafta mesela White Sand Beach'te de kalıyorsanız eğer böyle bar şeyi yaşamak istiyorsanız mesela buralar bilmiyorum olabilir. Burası değişik bir şeymiş. Burası masaj yeri. Orada bir ladyboy beni acayip kesti. Solda bir yer var. Apollo Mapollo diyor. Burada mesela bir sürü yer var. Görüyor musunuz? Motorda gidene de el sallamazsın ya. Yapıyor. Ya buralarda oturup işte içkinizi yudumlayabilirsiniz. Şu lokasyon, bunu açıklamaya koymaya çalışacağım burayı. Zaten mekanların isimlerinden falan da görürsünüz. Apollo var mesela işte. Nana var, Rudy var. Burada mesela hani eğer ki ben hani White Sand Beach'te sıkıldım, hani oradaki barlara geldim, bir de buradaki barları deneyeyim diyorsanız gelin lokasyon olarak buraya. Buradaki barlardan beğendiğiniz birine oturun. Hoşlandığınız bir kızla muhabbetinizi edin. Beğenirseniz de eğer otelinize davet edin, atlayın motorunuza dönün. Gene burada bir arkadaş yürüyor. 7-Eleven'dan bir şey alacak herhalde. Sağda da gene bir yer var. Bir bar var. Gene böyle bakıyorum da bu arada. Yani olmazsa yemekten sonra gelip belki otururum diye. Burada güzelmiş. Yumes var, Double Lucky falan diyor mesela. Ha burası benim orasıymış zaten ya. Makroyu geçince işte White Sand Beach'in bittiği yer burası. Mesela motor kiralamadıysanız eğer yürüyerek gelirsiniz buraya. Bir sıkıntı olmaz. Ama yürüyerek dönemezsiniz. Öyle bir sıkıntı var. Ama bardan zaten bardaki hatunlardan biriyle eğer otele gidecekseniz onların %90'ının motoru vardır zaten. Sadece bir de ekstra motoru kullandığınız için sizden para isteyebilir. Şimdi arkadaşlar mekanımıza geldik. Mekanın sahibi geldi. Şimdi ben gene o seafood restorana gideceğim. Çünkü orayı bayağı beğendim. Yani tadı çok hoşuma gitti. Lahmacunla onun arasında kalmışım. Lahmacunu da beğendim. Ama seafood restoran hem ekonomik olarak Hem de tat olarak biraz daha ağır basıyor. Buraya geldiğinizde de buradaki Türk restoranında, tabii tatile geldiğinizde Türk restoranında yemek ne kadar mantıklı ama benim gibi geliyorsanız eğer, yani böyle burada yaşayıp buraya tatile geliyorsanız o zaman buradaki Türk restoranında da lahmacun yemenizi öneririm. Kebap konusu zaten ustaya da söyledim. Usta da zaten bana söyledi. Buradaki etlerde sıkıntı olduğu için yani kebap konusunda çok fazla şey beklemeyin. Kebap dediğim bu arada dönerden bahsetmiyorum. Taylandlılar dönere de kebap diyor çünkü. Benim dediğim normal kebap, yani Adana kebaptan bahsediyorum. Adana kebap konusunda da hani çok böyle Türkiye'deki lezzeti beklemeyin. Çünkü Türkiye'deki et yok burada. Onu bekleyeceğiniz yer Phuket'te Patong'da arkadaşlar. Sultan's Grill. Orada gerçekten Türkiye'dekinin, hatta Türkiye'dekinden daha lezzetli kebap yiyebiliyorsunuz. Ben oranın kebabını çok beğendim mesela. Ya sırf kebap yemek için oraya giderim yani. Gerçi öyle diyorum da mesela bu tatilde buraya geldim ama şimdi Phuket'i gördüm, hani Koh Chang'ı falan görmedim diye. O yüzden bu tarafı bir göreyim diye geldim. Ama mesela bir dahaki şeyde neden oraya gitmeyeyim? Geldiğimden beri her gün neredeyse burada yiyorum. İlk gün sadece bir yemedim. İlk gün de yemek yemedim zaten. Burada bir yemek yedikten sonra bir video çekeriz tekrar belki. Evet arkadaşlar, gece hayatı videosuna son noktayı şöyle yürüyerek vermek istedim. Bu arada da Ko Chang hakkındaki de son yorumlarımı da yapacağım. Şöyle yürümeye başlayalım. Umarım herhangi bir sıkıntı olmaz, bir problem olmaz. Çünkü barların önünden yürüyeceğim. Normalde bu tarz konularda biraz şeyler, hassaslar biliyorsunuz. Çok fazla istemiyorlar. Şöyle kendime doğru çevireyim kamerayı. Hello. Şimdi normalde dediğim gibi size önerdiğim yer benim hani gece yaşamını deneyimlemek için gelebileceğiniz şu White Sand Beach'in son tarafında şu 7-Eleven var arka tarafında gördüğünüz. Burada sıralı barlar var. Buralara gelip buralarda deneyimleyebilirsiniz gece hayatını. Kameraya karşı da şeyler bu arada, yani herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor şu anda. Ko Chang hakkında da arkadaşlar yani bu ada gerçekten gelip ziyaret edilebilecek bir ada. Instagram paylaşımlarında söylemiştim. Yani Tayland sadece Pattaya ve Phuket'ten ibaret zannediyoruz ama işte bu tarz çok güzel yerleri de var mesela. Hani eğlence kültürü olarak bana sorarsanız yani güzel bir şey var. Eğlence kültürü var. İşte aktivitesiymiş, ne bileyim yemesiymiş, içmesiymiş. Böyle hello. Yemesiymiş, içmesiymiş. Gerçekten çok faydalı. Bu arada bu caddeyi de bitirdik. Yani <laughs> bu 3 dakikalık, hatta kaç dakika olmuş? 1,5 dakikada burayı yürümüş olduk. Şurada bir tane kiralık bir yer var. Herhalde oturup kayıt etsem de bir sıkıntı olmaz gibi düşünüyorum. Çünkü kameraya karşı bir şeyleri yok. Ama yine de riske almayacağım. Söyleyeceğim şeyleri burada söyleyeyim. Eklemek istediklerim şeyler olursa da eğer oturunca eklerim.
Şöyle çok da karanlıkta kaldı yüzüm. Ko Chang adasına gelip ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Bir haftanızı, 5 gününüzü ayırmanızı öneririm. Ve Ko Chang'da da gerçekten eğleneceğinize dair de bahse girerim. Şöyle söyleyeyim, yani Phuket'in doğal güzellikleri falan tabii ki hani burasıyla tartışılmaz. Ama biraz da o doğal güzellikleri yaratan biraz da o reklam algısı aslında. Yani işte James Bond adasıymış vesaireymiş bilmem ne ama Ko Chang'da da yani bu videolarda gördünüz zaten. Yani o kadar güzel plajlar var ki, o kadar güzel yerler var ki, o kadar güzel kalınacak alanlar var ki ve bunlar o kadar ucuz ki insan hani Phuket yerine burada da tatilini geçirebilirim diyor. Genel olarak Ko Chang adasındaki yorumlarım olumlu. Şöyle Sakura diye bir yer var mesela şu bar şeyinde. Orası mesela güzel. Hani oturulup bir şeyler içilebilecek bir yer. Bir bira içeceğim zaten büyük ihtimalle otele geçmeden evvel. Ve ondan sonra hani otelime geçeceğim. Şimdi size anlatırken hiç de barlara bakmadım. Bir <laughs> tekrar olmazsa şey yaparım. Geriye doğru yürüyüp barlara doğru da bir bakarım. Yani sözün özü şu arkadaşlar. Tayland tatil planlarınıza Ko Chang adasında ekleyebilirsiniz. Hatta benim yaptığım gibi böyle Rayong, Ko Chang'da yapabilirsiniz eğer dilerseniz diyorum. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.